Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber boss savaşı etkinliğinde oyun oynayacağız. Yani gerçekten uzun zaman sonra geldi. Şimdi size bazı karakterleri alma önerim var. Burada Bo alın. Bo şu karakter. Ve sonra Colt alın. Bir de benim şu anda aldığım karakter Barley'i alabilirsiniz. Bu güçlü bir takım oluyor. Yani. Bu arada Brawl Stars'ı Google Play'den ve App Store'dan indirebilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Size öneririm. Gayet güzel bir oyun. Bu arada Minecraft falan gelebilir, yani Mortal Kombat yani gelebilir. Yani çekeceğim onlardan. Mortal Kombat'ı yeni indirdim ama hiç düşündüğüm gibi çıkmadı o Mortal Kombat. Ama güzel bir oyun. Atıcılarda aslında böyle direktmen atmak biraz zor olabiliyor ama yani eğlenceli karakterler. Güzel karakterler yani. Ah be, öldüm. Boss şimdi öfkelenecek ama. Arkadaşlar burada sakın ama sakın Frank almayın. Burada Frank çok kötü yani. Rezalet. Gerçekten rezalet yani. Burada Frank alınmaz. Evet, bu elde yenildik. Her neyse arkadaşlar. Biraz hesaplaşma falan oynayalım. Savaş topu oynayalım. Evet.
Benim diğer güçlü hesabım zaten tablet bozulduğu için ona geçemiyorum. Tabletimde e-posta hesabı yok. Hesabımı da telefondan değiştiremiyorum. Bunun için o hesapta video gelemeyecek maalesef. Yani benim açımdan. Bu golü nasıl yedim anlamadım şu an. Her neyse. İleride param olursa zaten kutu açılımı falan yapacağım yani. Oyuna para yatıracağım. Çok güzel videolar gelecek. Eminim ki. Gol geliyor. Kesin gol yiyeceğiz zaten. Bu el yenilebiliriz büyük ihtimalle. Çok kötü yenildik. Çok kötü yenildik. Bunu ben de beklemiyordum açıkçası. Videoda komple yenilmek de olmuyor ki. Tek hesaplaşma yapacağım ufak şarampolde. Ufak şarampolde ne alabilirim? Rosa. Rosa ufak şarampolde bayağı iyi gidebiliyor. Bulda. Ama benim bulum çok yüksek kupa olduğu için onu almadım. Hemen ortaya gitmeyin. Çünkü herkes ortaya gidiyor direktmen. Benden üstte bir seviyesi var bunun. Kimin yani daha güçlü olduğunu bir yerden anlayabilirsiniz. Eğer ki aynı karakterseniz canından anlayabiliyorsunuz. Yani canınız nasılsa aynı olmaz. Yani on daha güçlüyse, daha azsa sizden daha az seviyededir. Orada Colt'la Shelly kapışıyor. Shelly 7 seviyeden üstün mü bilmiyorum. Evet. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Burada beleşe bir tane adam. AFK olamaz çünkü ultisi vardı yani.
Alacak beni, alacak. Ben onu bekleyeceğim burada. Robot da ona gitsin. Şöyle aldım onu. Evet. Lütfen abone olun. Şu anda bayağı abonem az yani. Kanalıma sık video atmaya çalışıyorum ama yani maalesef ki siz olun yani, evinizde kalın. Şu hesap benim ama yani maalesef ki tabletim bozuldu. Yani gördüğünüz gibi sendimi maxlayacaktım ama maxlayamadım. Her neyse arkadaşlar. Hadi bir tane daha oyuna girelim. Şimdi oyundayız. Evet. Şimdi oyuna girdim. Evet, oyundayım. Şimdi direktmen ortaya dalmayın isterseniz. Tamam mı? Yani ortaya dalarsınız yeniliriz dediğim gibi. Pemler zaten baş belası oyunda. Evet. Aldım. Evet arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Şimdi 5 kişi kaldı. Bakalım, burada kimse yok. Bir tane El Primo var. O beni korkutuyor. Rico. Şimdi nasıl yapabilirim? Birisi El Primo zaten. Ama biliyorum. Evet, sen öldün. O El Primo robotu kaldırıp dövebiliyor muymuş? Hiç haberim yoktu. Aa, nasıl yenildim? Olamaz. Neyse. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim isterseniz. Bugün bayağı bir şey yaptık. Boss savaşında falan oynadık ama yenildik maalesef ki. Yapacak bir şey yok. Her neyse, bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.